Ümmügülsüm, nereye gidiyorsun annem sen? Yaz geldi. Ümmügülsüm arabasını aldı, gezmeye gidiyor. Merhaba.
Arkadan araba geliyor.
Tamam, kenara çekiliriz biz.
Geliyor.
Pepeni ne aldın kızım? Ümmügülsüm Pepe'sini de almış. Pepesini gezdiriyor arabasıyla.
Nerede?
Nereye gidelim annem?
Parka.
Parka gidelim. Tamam, parka gidelim. Hadi bakalım.
Yarın da balkonu.
Yarın da parkur yerine gideceğiz. Tamam.
Merhabalar.
Adem'in skuterın ışıkları yanmıyor tabii şimdi. Şarjı bitmiş. Evet. Orada köpek var, şimdi çıkabilir birden. Bak. Ay köpeğe bak. Gördün mü annem? Sana havlıyor. Keyfin yerinde mi? Aleykümselam. Keyfin yerinde mi anneciğim? Keyfin yerinde mi? Hı hı. Çok mutlu. Bence oraya dokunma annem oraya. Ayarını bozuyorsun. Bir bay bay yap arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz de. Bitmedi. Yok, çekeceğim ben seni yine. Anneciğim. Evet, uçak gidiyor annem, iki tane. Evet.